Bu patlamalar bugün Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov'un merkezine yakın bir noktada yaşandı. Sivil yerleşimlerle çevrili olan Ekvator Alışveriş Merkezi yakınındaki alan, kelimenin tam anlamıyla füze yağmuruna tutuldu. Ukraynalı yetkililer Harkov'da bugün en az on bir sivilin hayatını kaybettiğini bildiriyor. Rusya sınırına yaklaşık kırk kilometre uzaklıktaki şehirde patlama sesleri işgalin ilk saatlerinde başladı. Bir grup Türk öğrenci de o ilk saatlerin şokunu uyudukları yurt odalarında yaşadı.
Biz uyuyorduk, e, bomba seslerine uyandık. E, herkes uyandı, herkes birbirini uyandırdı, herkes bir telaş, zaten gecenin bir körü. E, hemen sığınaklara kaçtık. Hatta size şöyle söyleyeyim, ilk bomba sesini duyduğumuzda biz e, bir şey olur namına kat kat giyindik, botlarımızı giyindik, hemen her şeyi ayarladık ve e, bu ortalık sakinleştiğinde büyük ihtimalle tahliye olacağız diye hazırlandık ve sığınaklara kaçtık. Biz savaş başladığı günden beri bir iki güne tahliye olacaksınız deniliyor bize, şaka gibi. Sinirlerim bozuldu, kusura bakmayın. Her gün bir iki gün içerisinde tahliye olacaksınız deniyor. Bugün de bir iki gün içerisinde tahliye olacaksınız deniyor. Ee, sizi kapının önünden alacağız, merak etmeyin gibi bildiriler geliyor. Ee, öyle.
Bir buçuk milyon nüfuslu kentin ne kadarlık bir kısmının kenti terk edebildiği belirsiz. Ama kalanların hayatı da sığınaklarda geçiyor.
Stuck here due to the and there is heavy bombing going here. Our food and water is also going to get over.
बहुत ज़्यादा फायरिंग भी हो रही है कभी कभी बीच बीच में, जब वो नहीं धक्का मुक्की ज़्यादा हो रही है। पता नहीं क्या हो रहा है, गवर्नमेंट हमारा कुछ कर क्यों नहीं रही है, हमें कब तक निकाला जाएगा।
O sığınaklarda Harkov Karazin Üniversitesi'nde okuyan çok sayıda öğrenci de var ve aralarında Türkler de bulunuyor.
E, karartma altındayız. O yüzden e, ışıkları yakamıyoruz. E, bulunduğumuz yere çok yakında e, bombalar patlıyor.
Bombalar patlıyor şu anda.
E, devamlı sabahtan beri bombardıman devam ediyor. Bulunduğumuz yerde yan, yangın devam ediyor.
Gördüğünüz gibi bombalar patlıyor şu anda.
E, devamlı olarak e, belli hedeflere atışlar gerçekleştiriliyor. E, acilen sesimizi duyurmak istiyoruz.
Bu üniversiteden alınan diploma Avrupa'nın birçok ülkesinde geçerli. Bu yüzden öğrencilerin Ukrayna'da en çok tercih ettiği üniversitelerden biri.
Düne kadar burada e, Araplar, Türkler, e, yerli halk, Ukraynalılar var, e, Endonezyalılar var, işte Asya uyruklu var, e, vatandaşlar var.
Yerli halk.
E, yaklaşık yedi milletten, yanlış hatırlamıyorsam daha da fazla olabilir ama eksik değil, yedi milletten ve fazlası vatandaş var. yirmi Türk öğrenciyiz.
on civarı Ukraynalı öğrenci var. Araplar dün e, yurdu terk ettiler. Çinlilerin de bir on beş yirmi arası da Çinli olması lazım, değil mi?
Ama onlar okulun sığınağında kalıyor genelde.
Evet, ama dört gündür, bugün dördüncü gün olması lazım, beşinci gün, beş gündür e, sığınaklardayız. Bizim söylemek istediğimiz şey şu, biz tahliye noktalarına çok uzaktayız. Ee, eğer tahliye olursa bizi direkt buradan almaları gerekiyor ki e, başımıza bir iş gelmesin. Çünkü gerçekten çok uzak noktalarda ve biz oraya kendi imkanlarımızla gelecek araç bulamıyoruz.
Sokak çatışmalarını gösteren bu video, işgalin devamına ilişkin pek umut verici sinyaller içermiyor. Kollarında sarı bantlar bulunan gönüllülerin de çatışma hattında yer aldığını doğrulanan bu videodan anlıyoruz.
Yes, it is the general mobilization, which means if you are in, in that age, you cannot leave Ukraine because you have military duty. And so I have many friends and colleagues who are now uh, already participating. Uh, so they are already in the military or they are in territorial defense, because uh, uh, Ministry of Defense gives out weapons to those who can hold weapons and who can combat Russian invaders. So it means that uh, Ukrainians uh, are fighting very hard, and everyone here participates uh, in that.
Genel seferberlik hali nedeniyle Ukrayna'da her meslekten ülke vatandaşları silah altına alındı.
Evet, şu anda Harkov'da tren garındayız, tren istasyonundayız. Ee, sonunda devletimiz bizi buradan çıkartmak, buradan kurtarmak için bir girişim sergiledi ve bizim için bir tren rotası oluşturdu. Saat yedide trenimiz kalkacak, akşam saat yedide. Treni bekliyoruz şu anda ve burada gördüğünüz herkes Türk. Herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Bu videoyu yayına hazırladığımız saatlerde Türk vatandaşı siviller Harkov tren istasyonunda kentten çıkarılmayı bekliyordu. Öğrencilerle irtibat halindeyiz. Güncel bilgi aldıkça videonun yorum bölümünde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.